Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün portföyümün rekor seviyeye ulaştığı Ekim ayındaki temettü portföyümün bana tamamen pasif gelir olarak ödediği tüm temettü miktarını, bu ay temettü geliri kazandığım hisselerdeki son gelişmeleri ve dünya ekonomisindeki son gelişmeler doğrultusunda biz yatırımcıların haberdar olması gerekenleri sizinle paylaşarak her hafta olduğu gibi yatırımcılık maceranızda size yardımcı olmaya çalışacağım. Her zaman söylüyorum biliyorum ama eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen az bir vaktinizi ayırıp videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve GrønTV'de yatırımcılık hakkında bana sorular da sorabileceğiniz videolarımı da izlemek isterseniz beni oradan da takip edebilirsiniz. Hem hisse senedi hem de dilediğiniz kripto para birimine kolayca ulaşabileceğiniz kullanıcı dostu yatırım platformu ve işbirliğimiz için ortağa teşekkür eder. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Geçtiğimiz Ekim ayına baktığımızda Amerika'da beklenenin daha altında gelen ve yatırımcıları birazcık karamsarlığa süren bir istihdam raporunun yayınlandığı, yedi Kasım'daki Merkez Bankası toplantısı öncesi çıkabilecek karara göre yatırımcıların yatırımlarını daha güvenli hisselere ve araçlara yatırdığı ve Amerika'yı peş peşe vuran iki büyük kasırga felaketi ve sonucunda birçok sektörde işçilerin greve gittiği, ülkemizde de Financial Times'e göre ekonominin koronavirüs dönemine göre en zayıf ekonomik büyümeyi gösterdiği oldukça çalkantılı bir ayı geride bıraktık. Tüm bu gelişmelerin sonucunda dünyanın en büyük borsası olan Amerikan borsasının performansını takip eden S and P beş yüz endeksinin neredeyse tamamen yerinde saydığı ve herhangi bir fiyat artışı kaydetmediği stabil bir ayı geride bıraktık. Ekim iki bin yirmi dört ayı itibariyle temettü portföyüm bugüne kadarki en yüksek fiyat seviyesine erişti ve bir önceki aya oranla neredeyse altmış bin liralık daha bir fiyat artışı yaşayarak tam tamına bir milyon otuz dokuz bin Danimarka kronu, yani günümüz kur farkıyla yaklaşık beş milyon yüz seksen bir bin Türk lirası seviyesine gelmiş oldu. Ben bazı videolarımda ve X'teki tweetlerimde açıkladığım gibi yılın son düzlüğünde birazcık daha fon ve büyüme bazlı yatırım yapmaya başlayacağım için yeni yılın ilk çeyreğinde portföy değerimin altı milyon lira seviyesine ulaşmasını bekliyorum. Bunu da neden yaptığımı ilerleyen haftalarda yayınlayacağım başka bir videoda hepinize tekrar anlatacağım. Bu arada temettü ödeyen şirketlere geçmeden önce bugün bahsedeceğim hisseler benim portföyümdeki tüm hisseler değil, sadece bana Ekim ayında temettü ödeyen şirketlerin hisseleridir. Bunu da şimdiden not düşelim. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan gelin hep beraber Ekim ayında bana temettü ödeyen şirketleri ve bu şirketlerdeki son gelişmeleri hep beraber konuşalım. Ekim ayında bana ödenen ilk temettüyü Vanguard All-World High Dividend Yield E T F ödedi. V Y M I koduyla da işlem gören bu fon benim portföyümdeki tek yatırım fonudur ve içindeki dünya üzerindeki yüzlerce yüksek verimli temettü hissesini barındırmaktadır. Bu fon genel olarak stabil fiyat artışı sunması ve içinde barındırdığı yüzlerce hisse nedeniyle temettü sürekliliğine en çok güvendiğim yatırımlarımdan biridir. Daha önce de belirttiğim gibi yıl sonunda birazcık daha fonlara ağırlık vermeye başlayacağımdan dolayı da bu fonun da portföyümdeki ağırlığını artırmayı planlıyorum. Vanguard All-World High Dividend Yield E T F yüzde üçün birazcık üzerindeki temettü verimiyle Ekim ayında bana tam tamına dokuz yüz elli iki Türk Lirası ödedi. Ekim ayında bana ödenen ikinci temettüyü Ares Capital ödedi. Ares Capital üçüncü çeyrek sonuçlarında giderlerinin artmasıyla karlılığında yatırımcı beklentilerini karşılayamasa da yatırımlarında güçlü bir büyüme ve uzun vadede heyecanlandırıcı yatırımlarını bizimle paylaşarak yatırımcılarında güven tazelemiştir. Ares Capital benim portföyümde temettü verimi en yüksek şirket konumundadır ve hisse başına karı beklenenin birazcık altında gelse de daha da arttırdığı temettüsüyle sırf temettüsü için yatırım yapan yatırımcıları daima mutlu edeceğine inandığım bir şirkettir. Ares Capital yüzde dokuzu aşkın bir temettü verimiyle Ekim ayında bana tam tamına beş bin yüz on bir Türk Lirası ödedi. Ekim ayında bana ödenen üçüncü temettüyü Amerika'daki en büyük ilaç şirketleri arasında yer alan Gilead ödedi. Gilead özellikle kanser tedavisi ve H I V alanında yaptığı araştırmaları ve yeni ilaç portföyüyle uzun vadede çok daha değerleneceğine inandığım bir şirkettir. Bunun dışında şirket özellikle son altı aylık süreçte yüzde kırka yakın bir fiyat artışı göstermeyi başararak hem temettüsü hem de fiyat artışıyla yatırımcılarına para kazandırabilmiş bir şirkettir. Günümüzde şirketin portföyünde birçok ilaç olması nedeniyle klinik araştırmalarından bazıları F D A kurumu tarafından kabul görmediği zamanlarda bazen kısa vadeli yatırımcılar hissenin fiyatını şekillendirmekte. Ancak ben uzun vadede bu hisseyi asla portföyümden çıkarmayı düşünmüyorum. Gilead yüzde üç buçukluk bir temettü verimiyle Ekim ayında bana tam bin iki yüz doksan yedi Türk Lirası ödedi. Ekim ayındaki bir sonraki temettüme geçmeden önce iki yüzden fazla kripto para birimi, Borsa İstanbul ve yakında uluslararası hisse senetlerini de satın alabileceğiniz, yani kısaca tüm yatırım portföyünüzü tek bir platformda toplayabileceğiniz milli yatırım platformumuz Ortak'la siz de yatırımcılık maceranıza güvenle başlayabilirsiniz. Arkadaşlar, bana kanalda sıklıkla hangi yatırım platformunu kullanarak yatırım yapmalıyım diye birçok kez soru sorulduğu için bugün birazcık size Ortak'tan bahsetmek istiyorum. Yeni keşfettiğim bu yatırım platformu çok düşük bir komisyonla yüzlerce hisseye sermaye piyasası kurulu korumasında yatırım yapmanıza yardımcı olmasının yanı sıra Türkiye'nin ilk sosyal yatırım uygulaması olan Ortak'ta yatırım yaparken profili yayında olan kullanıcıların portföylerini ve getiri oranlarını şeffaf bir şekilde inceleyebilir ve tek tuşla onlarla aynı anda yatırım yapabilirsiniz. Bu arada yakında benim de portföyümdeki hisselerin dağılımını ve özellikle Borsa İstanbul'da hangi hisseleri seçtiğimi Ortak'taki profilime tıklayarak görebilir, beni oradan da takip edebilirsiniz. Hisse senetleri, kripto ve günlük getiri yatırımlarını tek bir çatı altında yönetebileceğiniz Ortak'ın kullanıcı dostu platformunu indirmek için açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak hemen telefonunuza indirebilirsiniz. Yani arkadaşlar, kanalda artık bana hangi platformdan hisse almalıyım diye sorarsanız benim cevabım Ortak olacaktır.
İşbirliğimiz için ortağa tekrar çok teşekkür ediyorum ve şimdi kaldığımız yerden videoya geri dönelim. Ekim ayındaki dördüncü temettümü dünyanın en büyük meşrubat firması konumunda bulunan ve kırmızı kutusuyla dünya üzerindeki her buzdolabında yer alan Coca-Cola ödedi. Coca-Cola güçlü fiyatlandırma stratejisiyle üçüncü çeyrekte beklenenin üzerinde bir satış raporlamayı başarmasının yanı sıra ekonomide beklenen güçlü büyüme gerçekleşirse bu yüksek fiyatlandırma gücüne artan talebi de ekleyerek daha da fazla fiyat artışı yaşayacağına inandığım bir hissedir. Dünyanın en başarılı yatırımcısı Warren Buffett'ın da en büyük yatırımlarından biri olan şirket, yüzde üçlük temettü verimi ve oldukça güvenilir ödemeleriyle Ekim ayında bana tam tamına sekiz yüz kırk dört Türk Lirası ödedi. Ekim ayındaki beşinci temettümü tüketici ürünleri satıcısı Haleon ödedi. Haleon üçüncü çeyrek sonuçlarında kar marjını beklenenin daha altında raporlayarak yatırımcılarını kısmen üzse de yatırımcılar çalkantılı ve ekonomik yıla hazırlanıp tüketici ve sağlık sektörlerine yönelirse bunun ekmeğini yiyecek şirketlerden biri olacaktır. Buna ek olarak Haleon dünyaca ünlü ağrı kesici markaları Advil ve Panadol'ün ve diş macunu markası Sensodyne'in de üreticisi olduğu için herhangi bir ekonomik koşulda da ürünlerini kolayca satabileceğine inandığım, portföyümde iyi bir çeşitlendirici görevi gören sevdiğim bir hissedir. Haleon yüzde bir buçuğun üzerindeki kısmen düşük ama sürdürülebilir temettü verimiyle Ekim ayında bana tam tamına yüz otuz sekiz Türk Lirası ödedi. Ekim ayındaki altıncı temettümü dünyanın en büyük tütün üreticilerinden biri konumunda bulunan ve Marlboro sigara markasının da sahibi Altria ödedi. Altria üçüncü çeyrek sonuçlarında yatırımcıların beklentilerini karşılayarak güven tazelemeyi başarabilmesinin yanı sıra çalkantılı ekonomik dönemlerde yatırımcıların daha stabil hisselere yönelme eğilimini göz önüne aldığımızda bugünlerde oldukça iyi bir tercih olabilecek bir hissedir. Nitekim Altria son bir yıllık süreçte her zaman yüzde yedinin üzerindeki temettü verimini korumasının yanı sıra dolar bazlı yüzde otuz beşin de üzerinde bir hisse fiyat artışı sunabilmiştir. Altria Group yüzde sekize yakın bir temettü verimiyle Ekim ayında bana tam tamına dört bin altı yüz kırk yedi Türk Lirası ödedi. Ekim ayında bana ödenen yedinci temettüyü bir gayrimenkul yatırım ortaklığı olan Realty Income ödedi. Realty Income birçok analist tarafından emeklilikte en güvenilir temettü hisseleri listelerinin başında gelmesinin yanı sıra yatırımcılarının gayrimenkul sektöründeki gelişmelerden de faydalanmasını sağlayabilen hem iyi bir portföy çeşitlendirici hem de güvenilir bir temettü hissesidir. Realty Income yüzde beş buçuğa yakın ve elli seneyi aşkın her ay yatırımcılarına kesintisiz ödeyebildiği temettüsüyle her ay olduğu gibi Ekim ayında da bana tam tamına üç yüz altmış altı Türk Lirası ödedi. Ekim ayında bana ödenen sekizinci temettüyü Avrupa ve dünyanın en büyük ilaç firmalarından biri olan G S K ödedi. G S K, üçüncü çeyrekte beklenen performansı sunamamasının ardından hisse fiyatında bir düşüş yaşamıştı. Buna ek olarak şirket aşı kategorisinde beklenen büyümeyi bir türlü yakalayamamasıyla birçok uzun vadeli yatırımcısını da elinden kaçırmışa benziyor ki Son yirmi yıldır aşağı yukarı aynı fiyat aralıklarında seyreden bir hisse grafiği görebiliyoruz. Ben G S K'yı portföyümde uzun vade performansı, ucuz fiyatlaması ve güvenilir temettü verimi nedeniyle barındırıyorum. Ancak kısa ve orta vadeli yatırımcılar için çok ilgi çekici bir yatırım seçeneği olmayabilir. G S K yüzde dört buçuğa yakın bir temettü verimiyle Ekim ayında bana tam tamına sekiz yüz altmış iki Türk Lirası ödedi. Ekim ayındaki dokuzuncu temettümü Main Street Capital ödedi. Main Street Capital son bir yıllık süreçte yaklaşık yüzde otuzluk dolar bazlı bir fiyat artışının yanı sıra her ay temettü ödemesi yapan bir iş geliştirme firmasıdır. Her ay videolarımda üzerine defalarca konuştuğum için pek fazla uzatmak istemiyorum ama Main Street Capital her ay olduğu gibi Ekim ayında da yüzde altıya yakın bir temettü verimiyle bana tam tamına dokuz yüz altmış yedi Türk Lirası ödedi. Ekim ayında bana ödenen onuncu ve son temettüyü portföyümdeki bir başka gayrimenkul yatırım ortaklığı olan W P Carey ödedi. W P Carey hisse fiyatı olarak birkaç yıldır yatırımcılarını mutlu edememesinin yanı sıra temettüsünü de kısarak Wall Street yatırımcılarının güvenini kazanması yolunda pozitif bir adım atmıştır. Şirket gayrimenkul yatırım ortaklığı firmaları arasında hem en büyük hem de temettüsü en tanınmış şirketlerden biri konumunda olmasına rağmen bu fiyatlarda ve ekonomik koşullarda portföyüme daha da fazla eklemeyi düşünmediğim bir şirkettir. W P Carey yüzde altının üzerindeki temettü verimiyle Ekim ayında bana tam tamına bin altı yüz yirmi üç Türk Lirası ödedi. Tüm bu temettüleri topladığımızda temettü portföyüm iki bin yirmi dördün Ekim ayında bana tamamen pasif gelir olarak tam tamına on altı bin sekiz yüz yedi Türk Lirası ödedi. Yıl sonu itibariyle portföyümdeki alımlara hem fon hem de temettü hissesi karışık olarak devam edeceğim. Bu yüzden bunun gibi aylık portföy güncelleme videolarımı takip ederseniz hangi hisseleri neden aldığım konusunda fikirlerimi de takip edebilirsiniz. Bu arada son olarak kanalda hep tekrarlıyorum ama lütfen bu hisseleri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. Çünkü hepimiz farklı yatırımcılar olduğumuz için hepimizin hisselerden beklentisi de farklı olacaktır. O yüzden benim hisselerim hepiniz için iyi bir seçenek olmayabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer sizin için hazırladığım videolar ve Yeni Para kanalı hoşunuza gidiyorsa lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yatırım platformundaki geniş hisse portföyü ve kullanıcı dostu arayüzünü mutlaka denemeniz gerektiğine inandığım ortağın indirme linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Videonun altında da her zaman söylediğim gibi yorum ve düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.